Bir diktatörü yolcu etmeye hazır mısınız? Hazır mısınız? Oy kullanacak mısınız? Hiç endişe etmeyin. Bunu yaptığınız andan itibaren dünya siyaset tarihine güzel bir armağan bırakacaksınız. Türkiye'de gençler demokratik yollarla otoriter bir yönetime son verdiler diye tarih yazacaktır. Bu tarih sizin tarihiniz olacaktır. Ve tarihe düştüğünüz not bütün dünyada gençler tarafından örnek alınacaktır. Demokratik yollarla otoriter bir yönetime hep birlikte son vereceğiz.